Selam kızlar, bugün Essence'ın yeni koleksiyondaki dudak ürünlerini inceleyeceğiz. En başta lip balmımızdan başlayalım. Lip balmımızın rengi de siyah. Dudakların ısısına göre renk değiştiriyor. Şöyle pembeleşmiş. Gördüğünüz gibi dudaklarımda çok hafif bir pembeleşme oldu. Dudakta yapışma hissi yok, ağdalaşma hissi yok. Yani çok böyle hani ilgi çekici olmasının yanı siyah olması bence. Onun dışında hani bildiğimiz lip balmlardan biri. Çok merak edilen siyah allığa geçelim hemen. Çok güzel bir görüntüsü var. Yani ben bu ürünü dudakta daha çok beğendim. Yanakta e, siyahımsı duruyor biraz. Şu şekilde bir daha göstereyim. Bir tık pembeleşme oldu ama yani ne bileyim, ilginizi çekiyorsa alabilirsiniz. Hani çok da e, ilgimi çekmedi gibi. Ama hani dudakta duruşunu çok beğendim. Evet, bu da lip tint. Rengi çok güzel bir renk ya. Aplikatörü küçük. Buna bayıldım. Gerçekten çok güzel bir tint rengi ama yine pembe olmuş. Gerçi buradaki bir tık morumsu gibi ama dudakta tamamen pembe gözüküyor. Yapışma testine bakalım. Çok kalıcı bir ürün. Dün sabah sürdüm. Akşam eve geldiğimde gerçekten duruyordu. Hiçbir şekilde çıkmamıştı. Son ürünümüz olan lip balmımıza geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi simli bir yapısı var. Çok güzel bir renk ya. Bunu özellikle en sona bıraktım çünkü daha heyecanlı oluyor. Duruşu, yapısı gerçekten çok iyi. Görüntüsü silikon bir yapıda. Dudağınızı sürdüğünüzde yağ gibi kayıyor. O da silikon olmasından dolayı. Ben beğendim. Hafif simleri de gözüküyor. Bence lip balmla lip tinti alabilirsiniz. Ben bu ikisini çok beğendim. Beni buraya kadar izlediğiniz için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi, kaydetmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve takip etmeyi sakın unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.